Herkese selamlar, sevgiler. Şimdi inşaat elektrik işlerinde ve duvarcıların bazı hatalarıyla alakalı bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Bunu size izah edeceğim. Şimdi normalde şu duvarımız bu taraftaydı. Duvarcı bu duvarı bu kısmı almış. Ve doğal olarak biz bu atı duvarın bulunmuş olduğu yere alıyoruz. Bu at gördüğünüz gibi dişte kalmış oldu. Duvarın öbür tarafa alınmasının sebebinden dolayı bu atımız içte kaldı. Ve kirişin ortasından bu atın içinden delip <clears throat> arka tarafa geçip buradan aşağıya anahtar ucu vermek zorundayız. Yapılan bazı hatalar yüzünden, değişiklikler yüzünden bedelini malum biz ödüyoruz. Ve bunu sordukları zaman da hatalı görünen elektrikçi oluyor. Yani şöyle düz duvara gelmesi gereken yerde duvar değişikliği yapıp kafalarına göre hareket ettikleri için bunun sorumlusu biz oluyoruz. Bunun bedelini biz ödemek zorunda değiliz. Bu tür hatalara karşı müteahhitleri, duvarcıları vesaire bu işlerle kim ilgileniyorsa bunlara dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü bunların sorumlusu biz oluyoruz, bize kalıyor. Biz bunları kabul etmiyoruz.